İster burgere, ister makarnaya. Tek başına dip sos olarak bile harika. Evet, vegan cheddar sos yapıyoruz. Bu tarif hazır soslara göre çok sağlıklı. Çünkü içinde bolca sebze var ve tamamen katkısız. Doğradığım soğan, patates ve havuçları tepsiye diziyorum. Tuz, karabiber ve azıcık yağ ekleyip fırınlıyorum. Fırında iyice lezzetlenen sebzelerimi blender'a alıp üzerlerine ayçekirdeği, sarımsak, besin mayası, limon suyu, hardal ve tuz ekliyorum. Elinizde varsa yarım kaşık kırmızı biber ve bir tane de yeşil zeytin ekleyebilirsiniz. Biraz sulandırıp çekmeye başlıyorum. Blendtec'in Twister haznesi sayesinde kapağı açıp tekrar tekrar karıştırmak zorunda kalmadan bu kremamsı kıvamı elde ediyorum. Tadı iyice otursun diye buzdolabında bir yarım saat bekletiyorum ve artık yemeğe hazır. Detaylar aşağıda, sıra sizde.
Hmm. Çok güzel.